Amerika'nın işgaliyle istikrarsızlığı derinleşen Afganistan, Kabil Havalimanı'nın kontrol meselesi ve İran sınırından Türkiye'ye gelen vatandaşları sebebiyle son zamanlarda Türkiye'nin gündeminde. Peki Afganlar neden Türkiye'ye geliyor? Bu soru bizzat Afganlara soruldu. İşte kendi ağızlarından şok açıklamalar.
Diyorsunuz.
15 gündür yürüyoruz. Arabalar almıyor bizde.
Nereye gidiyorsunuz?
İstanbul'da.
Yürüyerek.
Yürüyerek.
Neden gidiyorsunuz?
Çalışmada gidiyoruz.
Nasıl girdiniz Türkiye'ye?
Sınırdan girdik. Sınırlar açık. Yani girdik. Biz dedi İstanbul'da gidelim çalışalım.
Pasaportla mı girdiniz?
Yok, kaçak girdik.
Kaçak nasıl giriyorsun?
Kaçak sınırdan kaçakçılar geçiriyor.
Kaç lira verdin kaçakçıya?
500 dolar. Ben 500 dolar verdim, şimdi 15 gündür yoldayım. Yani hiç araba almıyor bizde. İkimiz bir köyden oluruz. Bak arkadaşlar bu taraftan geçti hepsi.
Şuradalar.
Yani böyle yani ne yapalım yani arabalar almıyor, ayakta getiriyoruz İstanbul'da. Yolda çok tehlikeler var, hırsız var, her şey var. Beni telefonumda aldılar hırsızlar yolda. Yani yolda çok tehlikeler vardı yani böyle.
Uzun zamandır istikrarsızlık içinde yaşayan yaklaşık 40 milyon nüfusu olan Afganistan, son zamanlarda sosyal medyada paylaşılan görüntüler, Amerika ve NATO güçlerinin ülkeden çekilmesiyle Türkiye'nin ülkenin başkenti Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havaalanı'nın güvenliğini üstlenme yönünde attığı adımlar nedeniyle ülkenin gündeminde. Sosyal medyada paylaşılan Afganistan'dan gelenlerin Türkiye'ye girme görüntüleri sosyal medyada infial oluştururken Avrupa Birliği ülkelerinden biri olan Avusturya'dan Türkiye Afgan mülteciler için daha doğru bir yer açıklaması geldi. Suriyeli sığınmacıları kendi ülkelerinden uzak tutmak için her yolu deneyen Avrupa Birliği'nin Afganistan'dan gelenler için Türkiye'de ek ödeme yapmayı planlamadığı, ayrılan bütçenin her uyruktan sığınmacıyı kapsadığı haberleri de Batı basınına yansımış durumda. Ülkenin %85'ini Taliban'ın kontrol ettiği Afganistan'dan Türkiye'ye günde 1000 kişinin girdiği söylentileri mevcut. Ancak Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı düzensiz göç istatistiklerine göre 2021 yılının Temmuz ayına kadar Afganistan'dan gelip Türkiye'de yakalanan 25.673 kişi var. Bu rakamlarla Afganistan'dan gelenler istatistikte ilk sıraya oturuyor. Öte yandan 20 yıl önce ülkenin Amerika tarafından işgal edilmesi ve Taliban saldırıları sebebiyle Afganistan halkının göç edişi uzun zamandır sürüyor. Son 10 yıllık istatistiklere göre Afganistan'dan Türkiye'ye göç en çok 2019 yılında 201.437 yakalanan göçmen sayısıyla rekor kırdı. Uzmanlara göre içinde bulunduğumuz senede henüz kitlesel bir göç görünmese de Taliban'ın ülkedeki kontrolü ele geçirmeye devam etmesiyle ailesel ve kitlesel göç ihtimali mevcut. Türkiye'deki Afganların çoğu kayıtsız. Bu da hayat şartlarının iyileşmesinin önündeki en büyük engellerden.
Türkiye ise düzensiz göçü ve kaçakçılığı engellemek adına İran sınırına duvar inşa ediyor. Peki Afganlar Türkiye'ye neden geliyor? Bu sorunun cevabını Afganistan'dan gelenlere sorduk. 28 yaşındaki Hammat 3 ay önce Türkiye'ye karayoluyla geldi. 2016'da Türkiye'ye geldiğini ancak sınır dışı edildiğini söyleyen Hammat, bu seferki geliş yolunda çok fazla zorluk yaşadığını ifade etti. Hammat geliş nedenini şöyle özetledi. Biz buraya koşullar daha iyi olduğu için geldik ama hiç değil. Hayallerimin hiçbiri gerçek değilmiş. Burada hiç rahat değiliz. Ev bulamıyoruz çünkü izin belgemiz yok. Bize yer vermiyorlar. Çalıştığımız yerler paramıza el koyuyor. Daha önce yaşadım bunu. Çok kötü durumdayız. Ben şu anda 8 kişiyle aynı odada kalıyorum. Ama 22 kişiyle kalan da var. Daha önce çalıştığı yerlerde maaşının verilmediğini söyleyen Hammat, ben Afganistan'da diş hekimliği okudum. Burada dericide çalışıyorum. Asgari ücret alıyorum. Çalıştığım yer maaşımı tam veriyor. Daha önce başka yerlerde de çalıştım, para vermediler. Bizim burada kaydımız yok. Sadece bir hastane var gittiğimizde bakan. O da çok para alıyor. Paramız yoksa içeri almıyorlar diye konuştu. Ailesinin hala Afganistan'da olduğunu söyleyen Hammat, ama benim durumum burada çok kötü. Ailemi getirmek istemiyorum. Ama orada da şu an çok fazla savaş var. Onlara para göndermeye çalışıyorum. Ancak 2 ayda bir gönderebiliyorum. Kazandığım para ancak bana yetiyor. Masraflar çok dedi. Hammat, Türkiye'ye sadece çalışmak için geldiğini söyleyerek, ülkemde çalışacak bir yer kalmayınca buraya geldim ben. Ama Avrupa'ya gitmek istiyorum. Avrupa'da 2-3 ay çalışsam Türkiye'deki bir seneyle aynı olacak. Burada çalışıyoruz, dolar yükseliyor. O yüzden zor oluyor. Avrupa'ya gidince aileme daha çok para gönderebilirim. En büyükleri benim ifadelerini kullandı ve şunları ekledi. Türkiye'de iyi de var, kötü de. Ormanlarda da aynı. Çakal, aslan her şey var. Ama bize hiçbir şey vermiyorlar. Yolda yakalasalar geri gönderecekler. Yolda bizi vuruyorlar. Yollar çok kötü. 4 sene önce Türkiye'ye gelen 25 yaşındaki Kadir ise Ankara'dan dünyaya şu şekilde sesleniyor. Biz de insanız. Sokakta Afganım demeye çekindiğini ifade eden Kadir, şu anda Afganistan'da yaşayacak bir yer yok. Orası cehenneme döndü. Her yer savaş meydanı olmuş durumda. Türkiye'ye geliyoruz. Türkler bize amele gözüyle bakıyor. İnsan gözüyle bakmıyor. Bana sen nerelisin dediklerinde Afganım demekten çekiniyorum. Afgan deyince insanlar değişiyor. Peki neymiş Afganlar? İnsan değil mi? Bu dünyada herkesin yaşama hakkı var. Ama niye biz yaşayamıyoruz diye konuştu.
Türkiye'de en aşağı işleri Afganlar yapıyor diyen Kadir, Afganlar bizim hakkımızı yiyor diyorlar. Biz bir Türk vatandaşı günlük 150 liraya çalışırken Afganlar 100 liraya çalışıyor. Yine de köle olarak bile bizi bu dünya kabul etmiyor. Bize kimlik bile vermiyorlar. Bizi yakalayıp sınır dışı yapıyorlar. Afganistan'a gidince biz yeniden yola düşüyoruz. Bizi sınır dışı yapmaları bize 4000 dolara mal oluyor. Biz yine kaçak yollarla Türkiye'ye geliyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye'ye 3 sene önce gelen 18 yaşındaki Ahmet ise Taliban zorla askerliği aldığı için Türkiye'ye geldiğini söylüyor. Okuyordum, okulum bitti, savaş çıktı diyen Ahmet, babam da annem de yaşlı, durumumuz kötüydü. Ben ekmek parası kazanmak için Türkiye'ye geldim. Orada Taliban var. Anneme babama ben gideceğim dedim. Taliban zorla askerlik yapmak için götürüyor. Başka çaremiz yok ki ifadelerini kullandı. Türkiye yolculuğunun çok zorlu geçtiğini söyleyen Ahmet, süreci yola beraber çıktığım arkadaşlarım yolda öldü. Yolculuk boyunca eli ayağı kırılanlar oldu. Van'da Erzurum'a kadar yürüye yürüye geldik. Oradan otobüslere bindik. Otobüs bizi Ankara'nın yakınına indirdi. Otobüsün indirdiği yerden de şehir merkezine kadar yürüyerek geldik sözleriyle anlattı. İstanbul'da çalıştığı fabrikanın kaçak olduğu için kapatıldığını, bu sebeple Ankara'ya döndüğünü ifade eden Ahmet, Türkiye'deki yaşam koşullarını şu sözlerle anlattı. Şimdi burada tekstilde çalışıyorum. Ayda 2300 lira alıyorum. Bu parayı da memleketteki annem ve babama gönderiyorum. Sigortam, çalışma iznim, kaydım, hiçbir şeyim yok. Burada bir evde 7-8 kişi kalıyoruz. Ailemle telefonla konuşmaya çalışıyorum. Şu anda Afganistan'da durumlar daha da kötüleşmiş. Amerika Afganistan'a geldiğinde hiçbir şey değişmedi. Ben kendimi bildim bileli her şey aynı. Sputnik'e konuşan Nasretullah da savaş ve kötü yaşam koşulları nedeniyle Türkiye'ye geldiğini söyledi. Nasretullah kayıtları olmadığı için hastaneye bile gidemediklerini ifade ederek Türkiye'deki milletin içinde iyi de var, kötü de var. Bazı insanlar bize kötü şeyler söylüyor. Geldiniz, bizim memleketimizi pislik yaptınız diyorlar. Bizim şu anda ülkemiz çok kötü. Mevcut yönetimde, Taliban da hepsi aynı dedi. İşte Afganların kendi ağzından açıklamaları böyle. Gerçek olan bir şey de var ki Türk insanının bu kontrolsüz göçe artık ciddi tepki vermeye başlaması. Sosyal medyaya her gün bir göçmenin taciz, hırsızlık ve cinayet haberi düşüyor. Ekonomik olarak zor günler geçiren Türk halkı bu duruma yöneticisinden sanatçısına, esnafından halkına kadar tepki göstermeye başladı. Yeterli önlemler alınmazsa bu tepkiler kontrol edilemez noktaya gelebilir.